Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda pin kodu kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Bu işlemi aslında oldukça basit bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Xiaomi telefonunuzun ayarlar menüsünü açıyorsunuz ve burada işte genellikle güvenlik ve ekran kilidi seçeneklerinde e, pin kodu ayarını bulabilirsiniz. Buraya tıkladığınızda telefonunuz açılırken size pin kodu sorulmasını engelleyebilirsiniz. Yani Xiaomi telefonunuzda ekrandaki adımları takip ederek cihaz açıldığında pin kodu sorma seçeneğini işaretlediğinizde e, telefonunuzdaki pin kodu kaldırma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tüm Xiaomi telefonlarda bu seçenek bulunmakta ve rahatlıkla da faydalanabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.